Adamlar duvarları beyaza boyadılar ve sonra merkezde küçük bir delik açmak için çekiç kullandılar. Leonardo herkese bu deliğin kaçış noktası olduğunu açıkladı. Görüntü bu noktadan dışarı doğru yayılıyordu. Kiliseye giren kişi sanki resmin içindeymiş gibi hissediyordu. Sanki İsa ile birlikte akşam yemeği yiyordu. Ancak Leonardo bu büyük fikrin dünyanın en ünlü tablosu Son Akşam Yemeği ne yol açacağını hiç hayal etmemişti. Başlangıçta Leonardo tasarımı kağıda tasarladı ve sonra çizginin üzerinden küçük delikler deldi. Daha sonra kağıdı duvara sabitledi. Kurşun kalemle deliklerden adım adım çizgiyi izledi. Kısa süre sonra tablonun konturu beyaz duvarda net bir şekilde belirdi. Son olarak tek bir sürekli çizgiyle büyük eser doğdu. Ardından renk uygulama süreci başladı. Leonardo renkler konusunda son derece titizdi. Pigmentler yumurta akıyla mükemmel bir şekilde karışmalıydı. Leonardo renkleri karıştırmaya yoğunlaşmışken göz ucuyla yardımcısının İsa'nın kolunu boyadığını gördü. Hemen ciddi bir şekilde durmasını emretti ve önce pelerinleri boyamasını istedi. Çünkü karışan pigmentler sürekli olarak rengini değiştiriyordu. Eğer herhangi bir adım yanlış yapılırsa ton farkı kontrolden çıkıyordu. Ancak eser neredeyse tamamlandığında Leonardo figürlerin tavanla çok yakın olduğunu fark etti. Eğer boyanmış figürler ayağa kalkarsa başları tavana çarpacaktı. Leonardo işindeki kusurları tahammül edemiyordu. Tavandaki bölümdeki boyayı kendisi sildi ve figürlerin ayağa kalkması durumunda başlarının üzerinde yeterli alan olmasını sağlamak için ip ile defalarca ölçüm yaptı. İş bitince Leonardo bir rahibi incelemesi için davet etti. Rahip sonunda bu muazzam başyapıtı gördüğünde Leonardo'nun sanatından derhal etkilendi ve büyülendi.